Altın fiyatları yukarı yönlü çıkış devam ederken para piyasaları uzmanı Hatice Kolçak yeni öngörülerde bulundu. Dolar ve altın için her tahmini tutan Hatice Kolçak cebinde, elinde Türk lirası olanlara dolar ve gram altınla ilgili tahminlerde bulundu. Hatice Kolçak beklediği rakamı ilk kez açıkladı. Gram altın bu tarihte uçacak, Hatice Kolçak beklediği rakamı ilk kez açıkladı. Gram altın yatırımcısını yakından ilgilendiren açıklamalar ünlü ekonomist Hatice Kolçak'tan geldi. Hatırlanacağı üzere hükümet geçtiğimiz günlerde yaptığı tahminle dolar kurunda kırk yedi T L'nin görülebileceğini belirtmişti. Bu konu hakkında açıklama yapan Hatice Kolçak ise doların artması durumunda gram altının çıkacağı yeni rakamı vatandaşlarla paylaştı. Türkiye'nin önde gelen ekonomistlerinden birisi olan Hatice Kolçak, yaptığı son açıklamada gram altın fiyatlarını değerlendirdi. Hükümetin iki bin yirmi dört yılı için verdiği dolar tahminini yeniden değerlendiren Hatice Kolçak, eğer hükümetin verdiği rakamlar gerçekleşirse, gram altında iki bin beş yüz liranın üstünün görülmesi hayal değil dedi. Ekonomist Hatice Kolçak'ın yaptığı açıklamalara göre, gram altında beklenecek yeni seviyeler belli oldu. O V P'ye göre yıl sonu gram altın bin sekiz yüz yirmi yedi Türk lirası oluyor. Ben bu hesaplamayı bin dokuz yüz dolardan yaptım. Yine önümüzdeki sene O V P'nin belirttiği rakama göre otuz altı virgül seksen kurdan hesaplarsak iki bin yedi yüz altmış beş Türk lirası çıkıyor. Şu an gram altın bin altı yüz yetmiş civarında. Fiziki ise hiç olmadık yerlerde. Basit olarak hesapladığımızda O V P rakamlarına göre gram altın çok büyük artacak. Ons altında iki bin dolarların üzeri gelirse üç bin liraları filan konuşuruz. Bunlar iyi senaryolar. Dolarda yükseliş devam edecek. Doların burada kalması mümkün değil. Bunu hükümet diyor. Dolar sizi enflasyondan korumaz. Dolayısıyla bunun yerine gram altında daha iyi yükselişler bekleniyor. Dövize endeksli ürünler almakta yarar var. Borsa konulabilir bunun yanına. Altın portföyümüzde olan bir üründür. Hamle gazetesi derlediği haberde, yatırımlarınızın tamamını altın almayın. Başka ürünlerle sepeti genişletin ifadesine yer verildi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, ons ve gram altınla ilgili tahminlerini yatırımcılarla paylaştı. Memiş, Ekim ayı itibarıyla ons altın ve gram altında yeni rekorlar bizi bekliyor olacak. Bu baskılanmaya hazırlık yapmanız lazım. Ekim hazırlığınızı yapın, bunlar altın yatırımcısı için fırsat oluşumu ifadelerini kullandı. Memiş, YouTube kanalında yayınladığı videosunda yatırımcılara uyarılarda bulundu.
Borsa İstanbul sekiz bin yüz kırk beş puandan günün tamamladı. Düşüşler, kar satışı ve düzeltme değil. Onları beklemeye devam ediyorum. Alım yaptığımda borsada sizi uyaracağım. Neleri tercih edeceğiz, ne zaman alım yapacağız, bu soruların cevabını vermeye çalışacağım. Dolar kuru yirmi altı nokta seksen sekizde tutunma çabasında. Serbest kur ve resmi kur arasında farklılık yok. Çift kur söylemiyoruz dövizde. Euro Türk Lirası yirmi sekiz nokta doksan sekiz seviyesinde. Bu tarafta da bir toparlanma var. Pozitif beklentim devam ediyor. Euro dolar paritesi bir nokta sıfır yedi yüz kırk beş seviyesinde. Takip ettiğim bant aralığı bir nokta sıfır altı bir nokta sıfır sekiz aralığı. Önümüzdeki hafta Fed'in faiz kararı var. Faiz kararından sonra tekrar yukarı yönlü hareketlerine devam eder. bir nokta sıfır yedi ve altındaki rakamlar orta ve uzun vadede fırsata dönüştürülebilir. Ons altın bin dokuz yüz yirmi bir dolarda. bin dokuz yüz otuz dolar test edildi, geri geldi. De kadar baskılanma süreci devam ediyor. Teknik olarak bin dokuz yüz bin dokuz yüz otuz dolar aralığını takip ediyoruz. Yükselişin devam etmesi için bin dokuz yüz otuz on kırılması lazım, düşüşler için bin dokuz yüz altı. Dar bant aralığında. Elinde dolar olanlar ons altın tarafındaki düşüşleri fırsat olarak değerlendirebilir. Parite üzerinden altın, gümüş, euro yapabilirsin. Ons tarafında Ekim ayı itibarıyla rüzgar tersine dönecek ve iki bin seviyesini göreceğiz. Orta ve uzun vadede yön yukarı. Gram altın bin altı yüz altmış lira seviyesinde. Fos bin yedi yüz bin yedi yüz sekiz lira seviyesinde. bin yedi yüz ve altındaki rakamlar orta ve uzun vadede alım fırsatı olarak değerlendirmeli. Bu fiyatlar kalıcı değil. Fed'e kadar baskı altında kalacak, Fed sonrası altın fiyatlarında yukarı yönlü hareketlere hazır olun. bin sekiz yüzlü rakamları konuşmaya başlayacağız. Dolar güçlü duruştan dolayı gram altında da düşüş görmüyoruz, ons tarafındaki gibi. Ekim ayı itibarıyla ons altın ve gram altında yeni rekorlar bizi bekliyor olacak. Bu baskılanmaya hazırlık yapmanız lazım. Ekim hazırlığınızı yapın, bunlar altın yatırımcısı için fırsat oluşumu. iki bin yirmi dört yılında ise iki bin beş yüz Türk Lirası ve üzeri rakamları göreceğiz, iki bin yirmi beşte ise üç bin beş yüz ve üzeri rakamları göreceğiz gram altında. Altın piyasaları heyecan verici bir döneme giriş yapıyor. Orta vadeli programın O V P dikkate alınmasıyla altın ve para piyasaları uzmanı oldukça cesur bir tahminde bulunuyor. Gram altının iki bin beş yüz lira seviyesine çıkması oldukça mümkün.
Altın fiyatlarının yönünü belirleyen bu önemli tahmin, yatırımcıları heyecanlandırıyor. Peki on bir Eylül iki bin yirmi üç tarihinde altın fiyatları hangi seviyelerde seyrediyor? İşte bu çarpıcı gelişmenin tüm ayrıntıları. Uzmanlar cesur bir tahminle karşımızda, gram altın iki bin beş yüz lira olabilir. on bir Eylül iki bin yirmi üç tarihinde altın fiyatları hangi seviyelerde seyrediyor? Detaylar haberimizde. Altın piyasalarında yaşanan bu heyecan verici gelişmeler, yatırımcıların merakla beklediği bir konu haline geldi. Altın fiyatlarının geleceği hakkında konuşan uzman, O V P'ye göre yıl sonunda gram altın bin sekiz yüz yirmi yedi Türk Lirası olacak. Ancak ben bu hesaplamayı bin dokuz yüz dolardan yaptım. Ayrıca, önümüzdeki sene O P P'nin öngördüğü döviz kuru olan otuz altı seksenden hesaplarsak gram altın iki bin yedi yüz altmış beş T L'ye ulaşır. Şu an gram altın bin altı yüz yetmiş civarında seyrediyor. Fiziki altın stokları ise sıradışı düzeylere inmiş durumda. Basit bir hesapla, O V P tahminlerine göre gram altının büyük bir yükseliş yaşayacağını söyleyebilirim. Ons altın fiyatları iki bin doların üzerine çıkarsa, üç bin liraları konuşmak mümkün olabilir. Ancak bunlar daha iyimser senaryolar şeklinde konuştu. Para piyasaları uzmanı Hatice Kolçak ise altın fiyatlarının iki bin yirmi dört yılına işaret ettiğini belirtti. Uzmanlara göre altın yatırımcıları heyecanla geleceği bekliyor. Altın fiyatlarının geleceği hakkında konuşan uzman, O V P'ye göre yıl sonunda gram altın bin sekiz yüz yirmi yedi Türk Lirası olacak. Ancak ben bu hesaplamayı bin dokuz yüz dolardan yaptım. Ayrıca, önümüzdeki sene O P P'nin öngördüğü döviz kuru olan otuz altı seksenden hesaplarsak gram altın iki bin yedi yüz altmış beş T L'ye ulaşır. Şu an gram altın bin altı yüz yetmiş civarında seyrediyor. Fiziki altın stokları ise sıradışı düzeylere inmiş durumda. Basit bir hesapla, O V P tahminlerine göre gram altının büyük bir yükseliş yaşayacağını söyleyebilirim. Ons altın fiyatları iki bin doların üzerine çıkarsa, üç bin liraları konuşmak mümkün olabilir. Ancak bunlar daha iyimser senaryolar şeklinde konuştu. Elinde dolar olanlar ons altın tarafındaki düşüşleri fırsat olarak değerlendirebilir. Parite üzerinden altın, gümüş, euro yapabilirsin. Ons tarafında Ekim ayı itibarıyla rüzgar tersine dönecek ve iki bin seviyesini göreceğiz. Orta ve uzun vadede yön yukarı.